Bu konuşmamda boşanmalar hakkında bahsetmek istiyorum. İnsanlar birbirlerine aşık olur ya da sosyal ya da ekonomik nedenlerle bir araya gelirler ve evlilik inşa edilir. Çoluk çocuk onlara işte çoluğa çocuğa karışırlar. Daha sonra yıllar geçer. Bir de bakarlar ki kendilerini mahkemenin kuru soğuk salonlarında boşanmak üzere buluverirler. Niye? Birçok nedeni var boşanmanın tabii. Bunların içerisinde bir tanesi var ki özellikle bundan söz etmek istiyorum. Yani partnere özgü cinsel isteksizlik, partner specific lack of sexual desire olarak İngilizcesi dile getirilen bir durum vardır. Boşanmaların %50'den fazla sebebi bu. Bunu dile getiremezler çiftler ama yapılan incelemeler gösteriyor ki boşanmaların %50'den fazlasının nedeni kişilerin birbirine olan cinsel ilgisinin kaybolması, soğuması. Kadının erkeğe, erkeğin kadına soğuması, cinsel ilgisini yitirmesi boşanmaların en sık rastlanan sebebi. Çözüm maalesef bilinen çözümü yok sevgili izleyicilerim. Yani böyle bir sorun varsa ya bunu bağrına basacak, bununla yaşamayı öğrenecek, cinsel ilişki kurmadan geçecek bir ömür ya da boşanmayla sonuçlanacak. Bu gerçeği benden işitmiş olacaksınız ama böyle bir durum söz konusu. Vaka bu. Bunu cinsel işlev bozukluklarıyla ilgilenen bütün meslektaşlarım böyle söylüyorlar. Onların deneyimleri öyle. Benim de deneyimim, bilgi birikimi bunu bana sizlere aktarmayı bir vazife olarak <coughs> söyletiyor. Böylece boşanmalara en sık rastlanan sebebini öğrenmiş olduk hep birlikte. Genel olarak söylemek gerekirse tabii evlilik boşanmanın bir nedeni de kontratın ihlali olarak dile getirilir. Ne gibi? Kişiler birbirlerine sadık olmaya söz verirler ama sadakat kaybolabilir. Bu boşanmaya giden bir sonuç olarak karşımıza, sebep olarak karşımıza çıkıyor. Sadakat, sadakat, sadakat. Çok önemli bir şey. Bunun dışında her evliliğin kendine göre bir sözlü ya da sözsüz bir kontratı vardır. Mesela ben kendi mesleğimden bahsettiğim bir bilim insanı eş tercihinde bulunurken bilimsel sürecin meşakkatli yolculuğunu beraber sürdürmeye karar vermişlerdir başlangıçta, gençlik yıllarında. Ama bir de bakarlar ki bilimsel süreç onları almış, götürmüş, başka alemlere taşımıştır. Mesela para kazanmaya başlamışlardır. Ondan sonra ya da yoksulluk çok feci üstlerine çökmüştür. Para kazanmaya başladığında malum ilk önce eş değiştiriliyor. Ne yazık ki bu bir gerçek. Ondan sonra daha sonra araba değiştiriliyor tabii. Efendim bu şeyler, bu tür kontrat ihlaller neticesinde de evlilikler sonlanabiliyor. Yine çok enteresan, çok ağır hastalıkları geçiren bireylerin eşleri terk edebiliyorlar. Çok yazıktır. Bir kanser hastalığı boşanmayla sonuçlanabiliyor. Hatta çocuklardan birinin hastalanması bile boşanmaya sebep olabiliyor. Demek ki aşırı stres, sosyal, ekonomik stresler boşanmaya yol açabiliyor. Bir de çok enteresan bir şey daha söylemek istiyorum. O da şu. Çok uygun olmayan nedenlerle yani birlikteliğin zorunluluğu da söz konusu olabiliyor. Bu da boşanma kağıt üzerinde gerçekleşmiyor ama fiiliyatta boşanmış gibi yaşamayı sürdürüyorlar. Bir gördüğüm bir şey daha söyleyeyim son olarak. Boşanma gerçekleşiyor ama ekonomik nedenle ayakta duramayan çiftler birlikte yaşamayı sürdürüyorlar. Bu az buz rastlanan bir şey değil. Boşanmış, kağıt üzerinde hiçbir ilişkileri kalmamış ama aynı evi paylaşmayı sürdürebiliyorlar. Böyle bir durum kötü. Bir de şu notu düşmem lazım. Boşanmış çiftlerin dikkat etmesi gereken en önemli şey nedir? Bakın söylüyorum. En önemli şey, eğer çocuk varsa çocuklara çiftlerin birbirlerinin aleyhinde konuşmamaları gerekiyor. Çünkü çiftler birbirlerinin aleyhinde çocuklarla konuşmaya başlarlarsa boşanma çocukları çok kötü, çok kötü, çok kötü etkiliyor. Oysa bunu yapmazlarsa boşanma çocuklar tarafından tolere edilebiliyor iyi kötü.